Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel bir tane model göstereceğim. Modelimizi ben biraz ördüm geldim. Şöyle. Bence bu modelin hem burası normalinde ön yüzü. Burası arka yüzü, kabartmalı bir örgü modeli. Düşünün, şu arka kısımdan güzel bir bere olur hanımlar. Kalın iple ben bir normal bir ince iple yaptım bunu. Kalın iple güzel bir bere olur. Şuraya bakın, kabartmalı. Şimdi örgümüze geçelim. Elimizi fazla sıkı tutmayalım hanımlar. Bismillah deyip modelime başlayayım. Önce bir tane düz gideceğiz. Modelimiz arkadan kuruluyor. İlk telimi örmüyorum. Düz olarak burasını başlangıç olarak kabul edin. Buraya ister haroşa, ister siksak, ister cilveli lastik, alt kısma istediğiniz modeli koyabilirsiniz. İlk sıram düz oluyor hanımlar. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Şimdi modelimizi arkadan kuracağız. İlk telimi örmüyorum. Bir tane ters örüyorum. Şu iki teli şöyle, ipimiz arka kısımda, öreceğimiz ip. Şu iki teli şuradan tersine alıp şöyle göstereyim. Şöyle tersine alıp örmeden çıkartıyoruz. Dönük oluyor. Ve bir tane düz örüyorum, bir tel. Bu örmediğimiz teli karşı tel şişimize geçirip o ördüğümüz bir tane düzü üzerinden geçiriyoruz ve bırakıyoruz.
Araya bir tane ters örüyoruz. Yine aynı şekilde şuradan girip şöyle yakından göstereyim. Şuradan girip tersine çıkartıyoruz. Burası böyle bir hafif dönük gibi oluyor. Yönünü değiştiriyoruz. Bir tane düz örüp iki tane örmediğimiz teli şöyle bir tane ördüğümüz düz telimizle içinden geçiriyoruz. Sayılar eksiliyor. Her defasında bir tane sayı eksiliyor şu anda. Aralarda bir tane tersimiz var. Ters örüyorum. Şöyle şuradan değil hanımlar bak. Şöyle şuradan değil, tersine iki tane teli çıkartıyoruz. Ve bir tane düz örüyoruz. Elimizi gevşek tutalım. Ne kadar gevşek tutarsak o kadar güzel olur modelimiz. Aralarda bir tane bizim tersimiz var. Yönünü iki tane şöyle yönünü değiştiriyoruz. Şöyle çıkartıp örmüyoruz. Bir tane düz örüp o örmediğimiz iki tane teli karşı şişimize geçirip bir tane ördüğümüz teli üzerinden atlatıyoruz. Modelimiz bu. Aramızda bir tane ters var, onu örüyoruz. Tekrar göstereyim hanımlar. Şu iki teli şuradan değil, şöyle normal örüyor gibi değil, tam tersine şuradan alıp çıkartıyoruz, örmüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. O örmediğimiz telleri karşı şişime takıp ördüğüm tek ilmeği içinden geçiriyorum. Bu kadar. Buraya bir tane domurcuk oluyor. Ve kalan iki telimi ters örüyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz şu anda. Her zaman örmeden alıyorum ilk telimi. Bir tane telimi düz örüyorum. Şimdi burada teller eksilmişti hanımlar. Bir tane doluyorum ve düz örüyorum. Bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum.
Önceki sayımıza ulaşmak için bu sırada ön sırada bir tane dolayıp düz örüyoruz. Çok basit. Bir tane doluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Dola, düz ör, dola, düz ör, dola. Sonradan iki tanesinin arasına dolamıyoruz hanımlar. Bizim kenarlığımız oluyor. İkinci sıramızdı bu. Şimdi üçüncü sıradayız. Tekrar arkadayız. Arkamızda hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece ters olarak örüyoruz. Başına doladıklarımız da dahil. Şunlardan, bunlardan böyle ajur oluyor hanımlar. Sadece ters alarak eksiltme, fazlalaştırma yok. Bu üçüncü sıramız modelimizin. Sadece ters örüyoruz. Hanımlar çok güzel bundan yelek modelleri, yazlık koton elbiseler, yelekler çocuklarımıza çok güzel olur. Hem kolay hem de bir gösterişli model şöyle. Koton elbiselerle çok güzel olur şöyle. Yazlık süveterler, yelekler, kışlık kalın yapı bere olur şurası. Ve şurası bayıldım. Ters kısmına çok bayıldım ben. Şuraya bak ne güzel duruyor. Neyse şimdi modelimiz bitti. Yine başa dönüyoruz. Bir tane düz örüyorum. Ön kısımdayız. Sadece düz. Arkadan alma suretiyle sadece düz örgü örüyoruz. Modelimiz bitti. Bir sıra düz gittikten sonra modelimizi koyuyoruz hanımlar. Siz haroşa veyahut da ters düz, iki ters iki düz örerseniz alt kısmı bandına bir tane düz gidin, ondan sonra modeli koyun. Aynı şekilde şimdi tekrar göstereyim. İki tane tersimi örüyorum.
Şöyle yine göstereyim. Başa döndük hanımlar. Buradan değil, şöyle ters taraftan. Şuradan şöyle alıp örmeden bir tane düz örüyoruz. Örmeden aldığım tellerin içinden o ördüğüm tek teli geçiriyorum şöyle. Aramızda bir tane tersimiz var. Yine aynı şekilde örmeden iki tane telimi alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Örmediğim teli içinden o ördüğüm teli geçiriyorum, atlatıyorum yani. Bir tane ters örüyorum. Sessiz yapalım biraz da. Örgümüzün ön yüzüne geldik yine hanımlar. Bir daha göstereyim. İki tane telimizi örüyoruz. Hemen burada eksiltmiştik. Bir tane doluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Dola, düz, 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 dola. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Arkadan hep ters örüyoruz. Ajurlarımız da dahil. Aynı şekilde hanımlar. Ben biraz örüp geleyim. Hanımlar, ben biraz daha ördüm geldim. Modelimiz şöyle. Ön yüzü, arka yüzü daha bir güzel oldu hanımlar. Şuraya bakın.
Umarım iyi anlatmışımdır hanımlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu modeli. Çok güzel bir çıtı pıtı değil de kolay bir model. Çok kolay bir model hanımlar. Dediğim gibi koton ipliklerle yazlık hırkalar, yelekler, süveterler, bereler, her şey örülebilir yani. Çok güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Örecek arkadaşlara da kolay gelsin. Hoşça kalın hanımlar.